E bin altı yüz lira var burada.
Hayır canım, iki bin lira verdi kadın ya.
Hangi kadın?
Şey işte, Zerrin şeyi var ya o.
Ne alakası var Zerrin'in lan?
Ya ben senin verdiğin o iki bin liraya gittim, jigolo sitesine üye oldum. Dolandırdılar beni.
Ne oldu?
Ya ben fuhuşturucu batağına düştüm Leyloy. Dediler ki bin lira gönder. Tamam dedim, gönderdim. Ondan sonra dediler üç bin lira alacaksın. Otele gittim. Gerçekten rezervasyon da var.
Ben senin kafana sıçayım Mahsun.
Ya tamam halledeceğim ya.
Lan defol. Para mı benim derdim? Ben kendi kredi kartı ekstremi atlattım sana para vermek için. Köpek.
Üç bin lira alacaktım biliyor musun? Kârdaydık yani bin lira.
Hmm. E bu kadın sana niye para verdi peki?
Kampanya yaptım.
Kampanya mı yaptın?
He, iki bin lira veriyor. Dört defa sevişeceğiz ama altı defa sevişiyoruz. İki tane bedava oluyor.